Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. 11 Haziran Salı günü. Gündüz Ankara altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. 9 koşulu bir yarış programı var. 2 tane altılı ganyan var bültende. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla videoyu desteklerinizi beklerim. Yine abone değilseniz abone olarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz. Gelelim birinci koşulu Ankara yarışlarına. Handikap 16 1600 çim 4 yukarı Arap atlarının mücadelesinde. Burada favorimiz 5 numaralı Kasap Ender olacak Ahmet Çelik'te. Rakibi ise 52,5 kiloluk uygun kilosuyla Eray Çizik'in bineceği 6 numaralı 40 Çeri olabilir. Son olarak da 3 numaralı Altın Eken diyoruz. Hışman Çizik İdaresi'ndeki safkanı yazıyoruz. 3 at bizim buradaki önerimiz. Ankara birinci koşuda 5-6-3 şeklinde sıralamam. İkinci koşu 3 yukarı İngilizlerin 1900 çim yarışı, şart 3 bir koşu. Bu koşuda ise favorimiz 6 numaralı Yamatay olacak. Sevdiği çim pistte Ahmet Çelik idaresinde birinci atımızdır. Rakip olarak kendisine burada 3 numaralı Bivatchet Vedat Abiş'le ve 2 numaralı Anares Ercan Çankaya ile görüyoruz. Sıralama 6-3-2 şeklinde. Üçüncü koşu 2 yaşlı İngilizlerin Maiden 1200 metrelik bir yarışı kum pistte gerçekleşecek. Ben burada Ferit Yardımcı'nın bineceği 5 numaralı Tek Demirkır'ın kazanmasını bekliyorum. Hem yedili plase hem birinci altının 3. ayağı için bir kez koşup ikinci kalan 5 numaralı Tek Demirkır'ı tek tutuyoruz. Dördüncü koşuyla ikinci altılı Ankara'da başlayacak saat 15.30 itibariyle zor bir yarış konulmuş. Handikap 16 1300 kum 3 yukarı İngilizler. Favorimiz burada 8 numaralı Oblivion. Rakibi bu arada Oblivion'a Müslüm Çelik biniyor. Rakibi 6 numaralı Angel in the Snow'da Apranti Fesih Çetin Baş var. Her iki safkanın da kiloları uygun. Onun dışında 5 numaralı Süper Sadi Ayhan Kurşun'la yazılır. 4 numaralı Sirius Black Mehmet Nuri Sunkar aprantisiyle ve 3 numaralı son olarak da Best Friend. Burada sürpriz ihtimali olan safkan Hüseyin Şimşek'le yeri olanlar düşünebilir. Sıralama 8, 6, 5, 4, 3 şeklinde oluştu. İlk ayak zor bir yarış. O yüzden sizler de kendi önceliklerinizi mutlaka ihmal etmeyiniz. 5. koşuya geldiğimizde handikap 15 4 yaşlı Arapların 2100 metrelik yarışı. Bu koşuda favorimiz 4 numaralı Kafkas Pınar olacak. Müslüm Çelik idaresinde rakibi 3 numaralı Yengiz Apranti Fethi Çetin Baş'la. Daha sonra 2 numaralı Benekli burada Mehmet Nuri Sünkar aprantisiyle yazılabilir. Son olarak da sürprizi 8 numaralı Furkan Mert'ten Uğur Timur'la bekleyebiliriz yeri olanları tabii ki. Önceliğimiz 5. koşuda 4-3-2, yeri olanlar 8'i ihmal etmesinler. 6. koşuya geliyoruz. İçişleri Bakanlığı adına düzenlenen kısa vade 8 bir yarış 3 yaşlı İngilizler 1500 kuma çıkıyorlar. Ben bu yarışta açıkçası 3 atı birbirinden ayırt etmek istemiyorum. 1 numaralı Canefe Vedat Abiş'le, 2 numara Depperman Özcan Yıldırım'la ve son olarak 5 numaralı Tale of the Dream Ahmet Çelik'le 1-2-5 şeklinde bir sıralamam var 6. koşuda.
7. koşuya geçtik. Ankara'da 3 yaşlı Araplar kısa vade 6200 çime çıkıyorlar. İlk startlarında genelde başarılı olmuş safkanların bir araya geldiği güzel bir yarış olmuş. Favorimiz burada 6 numaralı Luxor Boy Vedat Aviş idaresinde. Rakibi 5 numaralı Kırzevil Apranti Fesih Çetinbaş idaresinde. Yine son olarak da 4 numaralı Esin'in kızı Ahmet Çelik'le 6-5-4 diyoruz bu yarış için. 8. koşu şart 4 dişilere ait 3 yaşlı İngilizlerin 1400 kum yarışı. Burada da ben açıkçası 1 numaralı Katnes'in Özcan Yıldırım'la kazanmasını bekliyorum. Tekimizdir. Ve son koşuya geldik. Satış 2 yarışı 3 yaşlı İngilizler 1400 kumda gerçekleşecek bir yarış. Burada ise favorimiz 4 numaralı Yavuz Salim olacak. Mert Gökalp Arslan idaresinde. Rakibi ise 3 numaralı Teknergis olabilir. Yine Furkan Çetin aprantisiyle ve son olarak da 7 numaralı Ak Yıldırımoğlu Müslüm Çelik'le 4-3-7 diyorum son koşu için. Evet, Ankara tahminlerimiz burada hızlıca paylaştık. Tabii ki son karar size ait. Bizler 9 koşu için 2 banko sizlere önerdik. Umarım faydalı olabiliriz. Bu videonun arkasından akşam Kocaeli tahminlerimiz de olacak. Orada da 10 koşulu kalabalık bir program var. Onu da izleyebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Ankara programı biraz daha kolay gibi Kocaeli'ne göre ama yine de siz iki programa da bakın. Hangisi uygunsa ona yönelin. Tabii bütçesi olanlar iki programa da bakabilir. O ayrı mesele. Biz açıkçası Ankara'yı daha çok adapte olduk ve ona göre çalıştık. Umarım faydalı olabiliriz diyelim ve herkese bol şanslar.